Bitcoin ile alakalı aldığın en saçma 5 soru.
<laughs> Evet. İlki bence şey, ben bunu göremiyorum. Nerede bu para? Hani bunu çok fazla duydum. Özellikle boomer kuşağından. İkinci sence ne?
Elektrikler kesilirse ne olacak? Şimdi yani hani mesela bu da en çok gelen sorulardan birisi.
<laughs>
Çünkü böyle elektrikler olmadığı zaman çalışmayacakmış falan gibi geliyor.
Paralar ne olacak geri gidecek.
Aynen öyle değil. Zaten dağıtık bir sistem ve hani elektrikler kesildiğinde ya bütün dünyada elektriklerin kesilmesi lazım.
Evet.
Zaten o zaman Bitcoin değil başka şeyleri düşünüyor oluruz.
Aynen öyle. Bence 3, bu bir kumar. Nasıl oynuyoruz? <laughs> Nasıl oynanır? Mesela bu çok değişik bir soru. Bitcoin oynuyor musun? Oynuyor musun Bitcoin?
Bitcoin yok yani ben oynamıyorum.
<laughs> Evet.
Ben arada sırada yatırımını yaparım. Oynamıyorum. Bana en çok finansçılardan gelen sorulardan birisi. Abi işte bunun nakit akışını nasıl yapacaksın? Ya bu böyle bir varlık değil aslında, biraz altına benziyor. Ondan dolayı biraz altın gibi düşünmen lazım. Altın da mesela nakit akışını çıkartıp da böyle finansal değerlemesini yapmıyorsun.
Bence de.
Mesela bu da gelen saçma bir soru.
5. Yani bu saçma bir soru değil de babam bana bir gün bir şey söylemişti. Bayağı para kaybettiğim bir dönemde kriptoda ve çalışıyordum sektörde de. Hala da çalışıyorum. Dedi ki kumarhane sahibi kumar oynamaz.
Evet.
Hani masa kazanır. <laughs> Aynen bence de.
Kimin kazandığını gösteriyor.
Evet.